Merhabalar, ben W Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Umarım siz de çok iyisinizdir. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu 12. bölüm. Minecraft serimizin 12. bölümü. Uzun bir aradan sonra geri gelmiştik ve geri gelmeye <laughs> devam ediyoruz. Bu nasıl bir cümle ya? Geri gelmeye devam ediyoruz. Ne bir şey de İngilizce çevirecektim. Yok, tehlikeli olur şimdi, gerek yok. Köylülerden cam almaya geldik ve kalemizi yapacağız. Bir sonraki videoda, pardon ne bir sonraki ya. Bir önceki konuşamıyorum ya. Heh. Bir önceki videoda dediğim gibi kalemizi büyütecektik. Bu arada neyse anlatacağım ya. Kale yaparken zaten vaktimiz var. Ben yaşadığım anları anlatabilirim. Geçen videoda anlatamamıştık. Konuyu anlatıyordum. Bu arada camları nereden alıyorduk biz ya? Bundan mı alıyoruz? Yok, bundan almıyoruz. Birinden cam alabiliyorduk. Bundan mı alıyoruz? Yok, bundan mı alıyoruz? Aha, gördüm camı. Cam <laughs> değilmiş ya. Tüymüş. Bundan mı alıyoruz? Heh, bundan be. Yürü be oğlum. Baya ben satmayı bırakana kadar tamam. Zaten bir de şey ya bu. Çoğaltıyorsun. 6 blokluk yapınca çoğalıyor ya bunlar. O yüzden istediğimiz kadar cam yapabiliriz. Alabiliriz yani. Bu arada ya oğlum ben bu dünyayı çok seviyorum ya. Valla. Ulan be, <laughs> ulan be. Ben bu dünyayı çok seviyorum. Valla bu kanalı da çok seviyorum ya. Şimdi bir anda emotional bir şey gelmeyecek benden. Benden gelmez. Şöyle şunları koyalım ya. Allah'ım oraya koyma ya. Oraya koyma ya. Oraya koyma ya. Tamam, şimdi odamıza gidelim. Ben bu odayı çok seviyorum bu arada ya. Ha, nalbant masası yaptım. Bu tabi şablonları koymak için de bir de bu canı gitmiş bayağı. Neyse boşver. Biz camlarımızı çoğaltalım. Camları çoğaltalım. Biraz tehlikeli cümleler. 64 64 2 stack. 2 stack baya baya yeter bize ya valla. 16 seviyemiz varmış. Aa, bu arada okları gördünüz değil mi? Bu da şeyden aldım. Okçudan aldım bunu. Yavaşlık veriyormuş. Güzel baya. Dayanıklılık 3 mü veriyormuş? Lan yavşak. Aa oğlum ben bunu atarak yanlışlıkla galiba düşmanlarıma şey basıyormuşum ya. Bufflıyormuşum. Belki hızları azalıyormuş da. Neyse ya, kalsın üstünde o ya. Bırakmayayım şimdi. Biz build'a geçelim artık ya. Build yapalım. Tamam, şimdi aklımdaki planı söylüyorum. Buradan bir geçiş yapacağım. Şuradan bir geçiş olacak. Bir de üst kattan bir geçiş istiyorum. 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 Konuşamadım. Sonra işte oraların devamı gelir. Oraları çok kasma şimdi. Bu çam kütüğünden yapalım. Bunu böyle yapınca daha güzel olur. Kapımızı da değiştirelim. Bizim kapımız çok lame as hell yani kardeş. Kardeş. Konuşamıyorum ya. Vallahi unutmuşum da konuşmayı videoda. Unutmuşum dedi, bir hafta oldu amına koyayım ya. Vallahi bir haftada bu kadar kanalını özleyen adam da yani. O kadar özledim ki bir yerden sonra konuşamıyordum. Konuşamayarak ses kayıtsız bir şekilde video kaydı alıp yükledim YouTube'a. Kendi yaşadığım <laughs> evlerden biri deyince de 10 tane evi var orada yaşıyor gibi algılanacak da yok. Oradan bir baz alarak öyle bir şey yapmıştım. Baz alarak. Buzz Aldrin. Neydi? Buzz Aldrin kimdi ya? Neyse ya. <laughs> Çok sorgulama ya. Aa, neyse onları kıracağız zaten ya. Şuradan bir geçiş yapalım biz. Tamam. Şurayı kapa komple. Kapa kapa kapa.
Sonra oğlum bunu kırmadık mı biz ya? Heh. Tamam. Şimdi buralar tabii tahta olacak. Aa, aynen tahta olacak zaten. <laughs> Niye tahta olacak? Buralar zaten tahta olacak. Aa falan deyip. Tamam şundan yap ya. Çam kütüğü değil mi? Tam çam kütüğü. Şşt, gel lan buraya. Heh, gel bakayım. Evet, detone oldum ya. Neyse. Çok çaktırmayın arkadaşlar. Öyle bir şey duymadınız. Ben de detone olmam en son kaç sene? 4 önce vay. 4 sene önce olmuştum da konuşabilsek bir de çok güzel olacak. Bu arada bir bloğu açınca panda ile atlar giremiyor. O yüzden hep bir bloğu açıyorum. Bir blok değil, bir kapı. Kapı. Tamam şimdi bura böyle olacak. Buranın etrafını Allah ne yaptım ben ya? Aa, sağ tıkladım yanlışlıkla. Neyse tamam. Şimdi buranın etrafındaki blokları bir blok şurayı açalım bak. Şöyle olsun, şöyle gelsin. Bir blok açık olsun, ferah olsun. Bu nehri de görelim yani etrafındaki. Buranın etrafını böyle kapatalım. Etrafını. Şöyle tam şöyle yapalım ya. Ya da şöyle daha mantıklı. Şöyle şöyle şöyle. Sonra bir de şuraya bir kapı yapalım. Buraya da bir giriş olsun. Çünkü önemli arkadaşlar. Kapısı olmayan bir eve giremezsiniz. Bunu özlü söz gibi. Asyalı bir atasöz, Asyalı bir bilgenin atasözü diye Facebook'a paylaşırsanız kesin bir gerizekalı inanır ve der ki vay be çok mantıklı. Kapısı olmayan bir eve giremezsiniz. Evet falan der kesin. O yüzden bunu not alın. Buna not alın. Tamam. Şimdi bu koridor buralar olmayacak tabii. Buralar yedekte yani gelecekte kullanabileceğimiz alanlar olacak. Kalemizi büyütelim ki rahat rahat gelecekte kullanabilelim. Köyler için koridoru tam şu çıkan yer var ya, orayı komple koridor yaparız. Aynı koridor hem buraya bağlanır hem buraya bağlanır. Allah ya niye kırdım? Yan denk geldi var ya, vurduğum yere denk geldi. Ha. Tamam. Siz çalışın. Böyle devam. Çalışmayanı çalışmayan işte ne bileyim. Bir şey demeyeyim şimdi de. Bir şey deme de. Tamam o çok gitme ya. Şöyle bak. Yemeğimiz de yokmuş ki. <laughs> Ye diye kaldım. Ya bir yerden sonra taşlarımız yetmezse pişiririz ya, ne olacak? Kukularız. Tamam şimdi şuradan getir. Sonra zaten bu arada böyle bir kapalı ortamda botanik bahçe gibi planlarım falan var. Vallahi yani kale için çok güzel fikirlerim var ama yavaş yavaş hepsi. Acelemiz yok arkadaşlar yani. <laughs> Vaktimiz bol. O kadar fazla video çekeceğim ki ben zaten şey gibi üst üste çekiyorum ya videoları. Yani istediğim gibi yani. Bir oturuşta 10 videoyu çekerim. O kadar da fazla şey yaparız ki toplamda yani. Aklınız hayaliniz durur. Durar. Bu arada arkadaşlar bugün hemen konuşayım bu arada. Geçen videoyu da bugün çektim. Bugün de 3 Eylül. 9 Eylül'de okullar açılıyor arkadaşlar. Of ya. Burada bile okul muhabbeti yapıyor ya. Ya o manada demedim şimdi de. Ama açılıyor arkadaşlar.
Gerçekler de var yani biraz şimdi. Gerçekleri de unutmayalım. Çok üzücü. Yas tutuyoruz. Yani maalesef. Keşke böyle <laughs> çok üzülmüş. O kadar üzülmüş ki şey gibi anlatıyor. Keşke böyle olmasaydı. Böyle olmak zorunda değildi. Yok öyle bir şeyde girmeyeceğim de. Yani işte. Neyse gelip geçer ya. Aman. Sonra bizim oğlum bayağı da bloklar azaldı ya. <laughs> Allah. Bu kadar hızlı azalmaz İnşallah. Tamam bak aynı koridoru buradan köylere de bağlayabiliriz. Bütün burayı köylere ver ya. Aman bu duvara gerek yok. Aman öyle bir dedim ki. Rahat ol ya. Tamam bir blok bunu aşağı indiririz. Allah'ım şimdi oğlum bu kadar büyüttük ya. Burayı yapmak asırlar sürecek gene ya. Neyse artık video açıkken yapıyorum ya, rahatım. Rahatım. Tamam nereden bağlayalım? Tamam şuradan bağla ya. Tamam burada kapı olacak. Ama şey bir kapı, çit kapı lazım. Şey bir kapı. Şey bir kapı. Çit bir kapı koyarız oraya. Köylüler şey yapamaz. Şunun gibi bir şey koyarız işte. Şundan. Şundan ver bana şundan. O aslında öyle değildi biliyorum arkadaşlar. Ondan ver bana ondan. Şarkıyı da hiç sevmem. Hiç. Sonra şuraya da şöyle bağlayalım. Aa ben anımı anlatacaktım ya. Ya anı değil aslında yani. Yaşadığım video çekmezken ki buradaki toprakları düzlediğim an. Bu arada toprağı düzledim müzledim diye rahat rahat anlatıyorum da gerçekten çok uzun sürdü arkadaşlar. Psikolojik bir harp vardı. Hani gerçekten aşırı sıkılmıştım ya. Hani hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Oyun portalım yeraltı serisi var ya, onu baştan sona bitirdim. Üstüne kim bilir başka ne videolar izledim de şu an hatırlamıyorum. Yani o kadar söyleyeyim. Ki o serilerinde de bir 50 bölüm 40 bölüm falan var. Yani bunu bir baz alarak, Buzz Aldrin olarak aklınıza sokun. Fanfucuk, fanfacık. Neyse sonra kuzenlerim vardı bu arada. Bir saniye geğireceğim. Geğirmedim, içime geğirdim bir daha. Tamam. Ya ayı herif ya. Videoda geğiriyor ya. Neyse ya şurayı dolduralım. Buralar köylü yeri olacak. Çekil lan. Heh. Sonra kuzenlerim vardı işte evde. Onlar bir iki gün falan kaldı. Onlar o kadar kalmadı. Sonra 2 gün kaldılar işte. Bu arada bakıyorum şu an planları uyuyor mu diye. Uyuyor. Tamam güzel. Onlar kaldılar belli bir süre. Kuzenlerimle de şimdi şöyle söyleyeyim. Kuzenlerim değişik çocuklar. Seviyoruz kendilerini buradan. Saygılar, sevgiler ama neden böyle dediğimi şimdi söyleyeyim mi size? Abi çocuklar aşırı Minecraft seviyor. Hani tamam çok güzel bir şey değil mi? Ama ulan ben bir Ya, <laughs> YouTuber değilim ama bir YouTube kanalım var ve YouTube'a video çekiyorum. Yani şey gibi. Yani video dışında kaleyi büyüttüm arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz falan diyemem size. Yani o zaman da oğlum seriyi niye çekiyorsun? Her şeyi video dışında yap o zaman dersiniz. Ve haklı olarak. Ben de ama çocukları da şimdi söylemek istemiyorum YouTube kanalım oldu mu? Çünkü aa, abi hangi kanalını atsana hadi falan derler. Ki böyle konuşmuyorlar bu arada. Yani küçük çocuk sesi yapamadığımdan dolayı. O kadar da küçük değiller de yani. O yüzden öyle dedim. Yoksa çocuklar şey değil. Kafadan terk değil yani. Sonra ama bunlar da sürekli şey diyor. Kaleyi büyütsene, kaleyi büyüt falan. Hep de toprak kazıyorsun, hep burayı düzlüyorsun. Ya bir git kale male yap artık falan diyorlar. Ben de ya birazdan yapacağım ya. Birazdan yaparız. Hadi biraz daha sonra yapacağız falan diyorum. Bu arada bu kadar büyük <laughs> yapmaya gerek yok. Bu ne amına koyayım? Bütün duvarı cam yaptım ya. Neyse konuya daldık da. Bir dur hemen 4 blok. 4 blokta bir kıralım ya. Zaten camımız bol da bir tek kalmış. Çok da bol değil. Neyse ama köyler bir yerden sonra satıyor zaten elbet. Stoğumuz bitti diyor, sonra gene satıyor. Satıcı herif. Sonra geldiler işte bunlar kaleye yap, kaleye yap falan yapıyorlar. Ben tabii tınlamadım. Ben W Tungsten'den Tungsten'im oğlum. Ben seyircilerimi yarı yolda bırakmam ulan. Demedim. Demedim. Diyemem. O zaman W Tungsten kim abi derlerdi. Ben de derdim ki abi çok tanımazsınız siz ya falan. İşte onlarla zordu. O yüzden onlar vardı. Onlarlayken de video çekemiyordum işte. Videonun gelmeme sebebi de oydu. Bir sebebi de. Yani onlarlayken video gelemiyor. Mantıken yani. Kuzen gelmiş. Misafir var evde. Video çekmek de biraz hani böyle bir değişik olabilir yani. Ya, ne yapıyor bu amına koyayım ya, video çekiyor diyebilirler. Bu aksanla demezler tabii. Şive aslında. Aksan değil değil mi? Onun doğru kelime tercihi hangisi bilmiyorum. Şive mi, aksan mı? Bütün burayı bence şey yapalım ya. Tuğla yapalım. Cam koymaya gerek yok. Falan filan işte arkadaşlar ya. Böyle işte arkadaşlar. Uzun süredir yoktu. Kestim orayı. Yani kesmedim. Durdurdum direkt. Bir saniye. Tamam. Kulaklığı bağladık. Tamam, okey. <clears throat> Tamam. Konuşamadım ya. Su içtim falan. Babam geldi o sırada. Şu an devam. Devam arkadaşlar. Bu tarafa cam yapmayacağız. Bu tarafa cam yapmayacağız. Komple duvar. Ben ne anlatıyordum geçen ya? Böyle koştum. Şeyden, tuvaletin oradan buraya kadar koştum gelirken. Videoyu hemen başlamak için. O yüzden nefes nefes kalamam. Tamamen konuşamıyorum. Mazur görün arkadaşlar. Sonra biz bunu bir blok daha mı çıkaracağız? Neyse çıkarırız ya. Çıkarırız en son. Burayı da duvarla kapayalım. Burası binanın içi olacak zaten. Ha, bir de aklımda bir fikir var arkadaşlar. Hemen bir aklımda olan fikri size göstereyim. Şimdi bakın buralarda kapı koyacağız. Ki dışarıya giriş olsun. Dışarıya giriş arkadaşlar. Yani anlatabildim mi?
Şuralardan bak dışarıya girişler arkadaşlar. Buralardan küçük küçük girişler yapabiliriz. Yapmayabiliriz. Yapabiliriz. Baya güzel oluyor yalnız ha. Büyük oluyor. Güzel. Nereden bak bir yerden bir kapıyla geçiş yapmak istiyorum. Bak şuradan tamam. Tamam. Buradan kapıyla geçişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. W Tungsten'den Tungsten'in yaptığı mükemmel detaylara devam. Sonra buradan ya bunu bence şey yapalım ya. Yani yarım blok yapalım ki şey olsun ya hani şey olsun arkadaşlar. Hani köprü gibi oldu belli olsun. Böyle dümdüz blok atıp geçmeyelim ya. Biraz yani amına koyayım, burada köprü oldu sanki belli olmuyor mu? Baksana duvar çekmişim eşek kadar. Tamam. Buradan ama burası full kale gibi. Tamam amına koyayım ya. Tamam aşağıdan böyle yapacağız. Ya oğlum yapma şunu işte ya. Su koyacağız gene ya. Ya. Lan oğlum çıkamıyorum ben. Su verin lan bana. Oğlum ben bu arada ne anlatıyordum video kesmeden önce unuttum ya. Kim bilir ne anlatıyordum. Neyse ya. Yeni şeyler buluruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam doldur burayı. Bir tane daha aşağı bak. Ben en son okullar açılıyor falan diyordum ya. Aynen okullar açılıyor arkadaşlar. Okul hakkında planınız var mı? Benim yok. Her zaman olduğu gibi. W Tungsten'den vasıfsız bir okul hayatına buradan cumburlop devam. Ya okula gideceğim onu bile bilmiyorum. Abi kim gider ki zaten ya. Çok zor ya. Biri bir ses yaptı burada ama artık panda yaptı herhalde. Her şey pandanın suçu. Ya Panda Reis'i seviyorum ben ya. Panda Reis reisdir. Ya şunları biraz açalım ya önünü hani geçerken rahat olsun biraz. Ya buraya yapma zaten. Tamam. Ama şu tarafını da kapayalım. Oradan da yani buranın kalenin içi oldu belli olsun arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Sonra burayı da bağlayabiliriz böylelikle. Bunu duvara koy. Bunu duvara. Her zaten üstüme gelmiyormuş. Envanterde vardı. <laughs> Oha ama fazla yaptı. Çok bir anda böyle bir Allah ben koyamadım ya. Vallahi ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Oğlum orada skinimiz çok güzel değil mi ya? Aynen. Kedimin sesini duyduysanız o da miyavladı. Neden miyavladı ben de bilmiyorum. O da beğendi herhalde kıyafeti. Tamam buradan da hani geçiş oldu belli olsun. Hava almak isterse bazen şatomuzda çalışan insanlar. Susar mısın Mırmır? Mırmır. Burayı ben niye koymadım lan buraya? Mal gibi. Çıktım koymadım sonra. Gerizekalı herif. Kedim bağırıyor arkada. Bağırma oğlum bağırma ya. Bağırma ya. Bağırma oğlum. Ben de böyle büke büke söyleyeyim onun anladığı gibi olsun. Tamam şuraya camlarımızı koyarız. Aa oğlum ben biraz da taş alayım ya.
Ama bu videoyu da çok abartmayalım ya. Ben bir yerden sonra bitireyim bari videoyu. Gaza gelip 10 saat video çekmeyelim şimdi. Bokunu da çıkarmayalım. Bak kedim bile bağırıyor. Şu tarafın da camlarını yapayım da o zaman bitiririz videoyu ya. Yani yapacağım dediğim bir şey yapayım sonra bitireyim arkadaşlar. Siz de her zaman buna dikkat edin. Artık ne demekse bu yani. Saçma saçma şeyler söyleyip buna dikkat edin, bunu not alın falan deyip salıyorum. 4 blok. Bir 4 blok daha. Şimdi diğer taraftan geliyoruz. Tabi diğer tarafta amına koyayım. Burada kapı olduğu için bir yandan 4. Hadi. Saymayı mı bilmiyorsun oğlum? 4 işte ya. Hadi ya. Tamam, ortada 2 kalsın. Ortada sıçan. Şurayı da fazla koyduk ya. Yağmur da yağıyor. Tungsten'da da yağmur yağıyor. Tungsten Stat deyince de futbol stadı gibi oldu da öyle değil. Kale manasında. Tam oldu herhalde ya burası. Tamam, güzel oldu vallahi. Tamamen bitiremedik daha da bir sonraki videoda bitiririz herhalde ya. Vallahi güzel olacak ha. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Bir çıkamadım şu kapıya. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.